Sevgili SuperHaber izleyicileri, herkese merhaba. Bugün İstanbul Emlakçılar Odası Başkanı Nizameddin Aşa ile birlikte kira fiyatlarındaki artışı konuşacağız. Nizamettin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar dilerim ben de. Hızlı bir şekilde çok fazla uzatmadan insanların merak ettiği o soruları sorarak başlamak istiyorum izninizle. Hayat pahalılığının arttığı bu dönemde on bin liralık ev kiraları normal mi? Bu yükselişe nasıl geldik? Ve o malum soru tabii ki, kira fiyatları ne zaman düşer? Sizin tespitleriniz ne yönde?
Evet, şimdi e, tabii on bin T L'lik bir e, aylık kira bedeli oldukça yüksek. Çünkü e, mevcut kiracı profiline baktığınız zaman e, bu insanlar işçi, memur, çalışan veya küçük esnaf. Yani bir on bin T L ödemesi için e, bunun e, su, elektriği, doğalgazı derken on iki on üç bini buluyor bu aylık.
Evet.
E, böyle bir insan en az ayda otuz kırk bin T L e, kazanması lazım ki e, dediğim gibi kiracı profiline baktığınız zaman bu çok mümkün gözükmüyor. E, onun için ha, enflasyon yükseldi, e, kıtlık var şu anda, ev yapılmıyor, ev bulunmuyor. E, bu sebeplerden dolayı fiyatlar yükseliyor, doğru. Ama bir de e, bunun ödenebilme yeteneğine bakmak lazım. Şimdi biz geçen sene e, aslında ilk yükseliş başladığı zaman yaklaşık son bir yılda bu hale geldik zaten.
Hı hı.
E, ilk günden biz ikaz etmiştik aslında mal sahipleri. Bakın bunlar ödenebilecek meblağ değil. Tamam, belki haklısınız, belki siz de geçinemiyorsunuz. Belki sadece bundan geçimi sağlıyorsunuz. E, hayat pahalanıyor, enflasyon yükseliyor ama e, aynı şeyi kendi empati yaparak kendiniz onun yerine koyun. Böyle bir kirayı ödeyebilir misiniz? Soru buydu ve e, ak-, aklı selim olmaya davet ettik.
Hı hı.
Ödenebilecek meblağlar üstünden gidin, siz de e, sıkıntı yaşamayın dedik. Ve nitekim e, şu geldiğimiz tablo bizi haklı çıkarttı. Şu anda baktığınız zaman e, yüzde kırk hemen hemen tüm e, davaların yüzde kırkı e, bu tip emlakla ilgili e, anlaşmazlık, uyuşmazlık, tahliye, tasfiye veyahut işte e, tespit, e, icra davalarından oluşuyor. Şimdi e, adam ödemiyor, ödeyemiyor daha doğrusu.
Hı hı.
Veyahut e, art niyetli. E, tutuyor ya mecburiyetten ya artık nedense e, üç ay beş ay ödüyor, bir daha ödemiyor. Şimdi biz bu tabloyu çizdik. Fakat maalesef e, dediğimiz gibi e, ya mal sahiplerimizin bu işi fırsatçılığa çevirmesi veyahut ihtiyacından dolayı e, onlar bize çok kulak asmadı. Ama şu anda haklı olduğumuzu birçok kişi söylüyor e, ve e, bir pişmanlık var şu anda mal sahiplerinde.
Hı.
Yani keşke o fiyata olmasaydı, keşke daha düşük fiyata verseydi, keşke e, ödeyebilecek bir meblağ ve kiracı olsaydı gibi e, böyle bir kendi kendine sorgulama başladı.
Hı hı.
Şimdi bu bir alamet tabii. İkincisi artık tavan yaptı. Yani fiyatlar tavan yaptı. Hem satılıkta hem kiralıkta e, bakıyorsunuz e, pek ulaşılabilecek meblağlar değil bu.
Hı hı.
E bu da talebin azalmasına sebep oldu. Bir üçüncü bizim gözlemimiz yine e, mal sahibiyle ev sahibiyle kiracılar uzlaşmaya başladı. Şimdi daha düne kadar ben on binden aşağı düşmem diyen mal sahibi ya yeniden bir düşünelim, e, olmazsa işte daha uygun bir fiyata e, bağlayalım demeye başladı. Ben üç yüz Efendim?
Artık uzlaşma yolunu tercih ediyor yani. Artık uzlaşma yolunu tercih ediyor ev sahipleri.
Evet, yani ben üç yüz beş yüz T L'den fazla zam yapmam diyen kiracı da e, anladı ki o evden çıktığı zaman veya bir tahliye olduğu zaman e, hayatta o fiyata ev bulamayacak. E, o da üç yüz beş yüzden vazgeçti. O da makul bir seviye çıkma şeyi aldı. Yani şu anda kamuoyunda böyle gizli bir uzlaşma biz seziyoruz. E, çünkü biz zaten hemen hemen e, İstanbul'un her sokağında, her mahallesinde, ilçesinde olan vatandaşla devamlı birebir sıcak ilişki yaşayan, sahada olan bir meslek grubuyuz.
Hı hı.
Yani biz e, tabii ki istatistik önemli, e, grafikler önemli, mutlaka doğruyu söylüyorlar. Ama e, biz işin toplum psikolojisi yönünden gidişatına bakıyoruz. Bu gidişat da şu anda diyor ki e, bu fiyatlar böyle kalmayacak, e, bir miktar düşecek. Benim zaten e, geçen yıldan bu yanaki iddiam buydu. E, iki bin yirmi ikinin e, böyle stabil şekilde inişli çıkışlı geçeceğini ama iki bin yirmi üçte mutlaka bu piyasanın döneceğini geçen yıl ben iddia ettim. Ve bu iddiamız kısmen doğrulandı.
Hı hı.
Şu anda o e, süreç başladı. Ha, önümüzdeki Eylül, Ekim, Kasım aylarında yeni bir öğrenci hareketleri olacak. Belki e, yine bir kıtlık yaşayacağız. Piyasa belki yine bir miktar yükselecek ama e, akabinde önümüzdeki yıl özellikle kesinlikle bir yüzde yirmi beş, yüzde otuz bir düşüş e, alameti gözüküyor şu anda. Şimdi olağanüstü bir ekonomik durum yaşamazsak e, toplum psikolojisi şu anda bunu söylüyor.
Yani Hı hı. Yani şimdi düşecek ama sonbahar döneminde öğrencilerin ev arayışı yoğunluğundan dolayı bir artışa geçecek. Doğru mu anlıyorum?
Yani artış olabilir, olmayabilir ama bir sıkıntı yaşayacağız o mutlaka. Yani şu anda e, kısmen e, evler piyasaya çıkmaya başladı. Yani bir iki ay önce, üç ay evvel hiç ev yok. Şey yok şu anda.
Hı hı.
O tablo biraz değişti. Yani e, gelmeye başladı.
Biraz <unintelligible>
Fiyatlar bir miktar geriledi. Hatta e, yapılan bir şeyde e, endekste e, Beşiktaş, e, Çekmeköy, e, Kadıköy, Ataşehir e, ilçelerinde e, yaklaşık yüzde on bir düşüşten bahsediyor. Yani en son e, bugün okuduğumuz bir endeks çalışmasında e, bazı ilçelerde ki bunlar merkez ilçe ve e, çok yoğun talebin olduğu ilçeler, özellikle Beşiktaş.
Hı hı.
Baktığınız zaman bu yüzde on bir düşüş demesi Beşiktaş'ta, başka ilçelerde yüzde on beş yirmiye tekabül eder yani.
Hı hı.
O, o sebepten e, yani şu anki gidişat e, bizim o öngörülerimizi haklı çıkartıyor. Ama dediğimiz gibi e, bir anda devalüasyon olur, e, çok büyük bir, yani o savaşı kimse düşünmüyordu yani. Değil mi? Pandemi döneminde sıkıntı yaşadık. Tam düzelecek derken tam dibimizde bir savaş patladı. Yani bu böyle olağanüstü bir hal olmaz ise e, bu fiyatlar bu şekilde gitmez.
Hı hı.
Zaten talep azalmaya başladı. Uzlaşmalar başladı. E, kişinin e, yani amiyane olacak burnundan kıl aldırma olayı biraz e, azalmaya başladı. E, bunlar da bizim için dediğim gibi e, fiyatlarda bir gevşemenin alametidir. Bunun yanında tabii devletin sosyal konut politikaları, e, ikinci e, inşaat sektörlerine yapılacak olan katkıyla özel sektöründe sosyal konut politikaları geliştirmesi, e, kamu arazilerin vatandaşa satılması ile vatandaşın da bu işin içine sokulması, yani bu tip e, önlem ve eylemler de gelecek dönemde kesinlikle e, konut sorunun oldukça azalacağına işaret ediyor bizce.
Tam da siz girmişken sorayım. seksen bir ilde gerçekleştirilecek toki Sosyal Konut Projesi ile dar gelirli vatandaşların ev sahibi olması amaçlanıyor. E, bu projenin detaylarını soracağım. Bir de ayrıca bu proje kiralarda düşüş yolunu açacak mı?
Şimdi tabii projenin detayları henüz açıklanmadı. Yani e, böyle bir kaba taslak gidiyor. Ama e, ihtiyacı fazla olan illerde İstanbul gibi, İstanbul başta olmak üzere daha fazla konut yapılacağı, e, bunun e, kentteki talebe göre de dağıtılacağı söyleniyor.
Hı hı.
Yani bununla ilgili e, ikinci bir paket de açıklandı. Yani paket değil, ikinci bir e, proje de var. Onda da e, işte ilk defa ev sahibi olanlar için uzun vadeli on beş yıl, yirmi yıl gibi e, kira öder gibi bir krediden bahsediliyor. Maliyetin bir kısmı devlet karşılayacak deniyor. E, bunun yanında dediğim gibi demin aslında daha önce Sayın Cumhurbaşkanı açıkladığı bir paket var biliyorsunuz. O faiz düşüşünden ziyade üçüncü pakette e, kamuoyundaki firmaların, yani inşaat firmalarının destekleneceği, bunlara e, belli bir bedel tahsis edileceği var. İşte bu da demin dediğim gibi özel sektöründe sosyal konut e, içinde olması, yani sosyal konut imalatının içinde olması anlamına geliyor. Vatandaşa satılacak olan arazilerde e, arazi fiyatları çok uygun olacağı ki bakın e, bir inşaatın kaleminde şu anda maliyet kaleminde en önemli şey arsa maliyeti. Yani dövizden dolayı fiyatlar yükseliyor, tamam e, maliyet yükseliyor, işçilik yükselmiş. Yüzde mesela yüzün üstünde geçen yıldan bu yana inşaat maliyetinde ve yüzde elli de işçilik maliyetinde bir artış var geçen yılın e, aynı aynı oranla. Şimdi ama e, eğer devlet araziyi vatandaşa uygun bir fiyata tahsis ettiği zaman inşaat maliyetinde belli bir kısmını yükleneceğiz diye açıklama var. Bu da yapıldığı zaman e, bakın hem devletin kendisi hem özel sektör hem de vatandaş bizzat bu işin içinde olduğu zaman e, bu sorun çözülür yani. E, inşaatın çoğalması, evin çoğalması, sosyal konutlar yapılması elbette ki kiracı talebini de azaltacak. Talebin de azalması demek fiyatların düşmesi anlamına gelir yani. Bu gayet basit. E, ama yapmak koşullu, yani yapılması icap ediyor.
Hı hı.
Yani bunlar lafta kalmamalı. E, bizim zaten yaklaşık bir yıldan bu yana çözüm öneri olarak sunduğumuz, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı paketin e, üçüncü kısmı hemen hemen e, tamamına yakını bizim piyasanın e, sıkıntılar gitmesi açısından çözüm önerilerimizdi. Ve çok memnun kaldık bu tip şeyde. Çünkü demin dediğim gibi biz piyasanın bizzat içindeyiz. Biz inşaatçıyla da muhatabız, vatandaşla, kamuyla, belediyesinden tutun tapusuna her şekilde alıcı, satıcıyla birebir sıcak muhatap ve ilişki yaşıyoruz. Bu, bu sebeplerden dolayı e, bizim tespitlerimiz oldukça önemli. Çünkü direkt çözüm e, ve beklenti, kamuoyu yoklaması yapacağınıza işte biz yapıyoruz zaten. E, bu önerilerimizin dikkate alınması e, bir defa çok önemli ve, bir, ve kesin çözümdür. Yani bakın dediğim gibi yine çizelim tabloyu. E, yüz elli bin tane ilk etapta sosyal konut ki bu yeni yapılan açıklama beş yüz bine çıkartılıyor. E, vatandaşın bu işin içinde olması, e, özel sektör inşaat firmalarının sosyal konuta özendirilmesi, e, bunun hepsi çözüm. E, çözüm olduğu zaman fiyat otomatikman düşer zaten. Niye düşmesin?
Hı hı. Hı hı. Ve tekrar ben kira fiyatlarındaki artışa, düşüşe geçmek istiyorum. Özür dilerim. Beşiktaş gibi bazı semtlerde çok düşüş olacağını söylemiştiniz. İstanbul'un hangi semtlerinde kira fiyatları daha uygun, hangi semtlerinde anormal bir artış var ve bu artış düşüş oranı hangi semtlerde göreceğiz?
Şimdi bakın, bunu tabii yani birebir söylemek mümkün değil. Bunu hiç kimse size bu cevabı net bir şekilde veremez. Ama şöyle söyleyeyim. E, emlak piyasası, gayrimenkul piyasası topyekün hareket eden bir piyasadır. Yani Beşiktaş'ta düştü, efendim Şişli'de çıktı, orada işte düştü falan böyle böyle bir şey olmaz. Düşüş başladığı zaman bütün il ve ilçelerde, bakın sadece İstanbul'dan da bahsetmiyorum. Bütün Türkiye'deki il ve ilçelerde düşüş başlar, çıkış başlayınca hepsinde başlar. Nitekim son bir yıl içinde yaşadık. İstanbul'daki yükseliş neyse Adana aynı oldu, Malatya'sı da aynı oldu, Mersin'de aynı oldu. Düşüş başlarsa ki dediğim gibi Beşiktaş'ın fiyatının düşmesi çok çok önemli. Çünkü Türkiye'nin şu anda en pahalı ilçesi.
Tabii. Hı hı.
En fazla ilgi ve rağbet gören ilçelerin başında geliyor ki birinci hemen hemen. E şimdi onda fiyat düşmesi demek bütün Türkiye'nin tepe taklak olması anlamına gelir yani.
Hı hı.
E, ha yüzde kaç düşer yaşayıp göreceğiz. Şu anda e, biz bu tespiti yapmadık ama e, yapılan bir endeks çalışmasında e, yüzde on deniyor. Yüzde on düşüş çok önemli. Yani ilk etapta böyle bir yüzde on düşüşle başla, başlıyor demek e, bizde oldukça önemli bir yüzde yani. E, bunun devamı gelecek anlamına gelir. Dediğim gibi olağanüstü bazı gelişmeler olmazsa. Şimdi hangi ilçe diyorsunuz ya, her ilçenin kendine özel fiyatlaması var.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş'ta kira on bin, efendim e, muadili başka işte atıyorum Avcılar'da beş bin lira aynı muadildeki bir ev.
Evet. Hı hı.
Ama Beşiktaş'taki ev üç binden dört binden on bine çıkmıştır. Avcılar'daki bin T L'den dört bine beş bine çıkmıştır yani.
Evet, kesinlikle.
Neticede kendi bölgesinin <clears throat> fiyat şeyi neyse çetelesi ona uygun bir şekilde yükseliş ve düşüş başlar. Şimdi fiyat uygun mu? Hangi bölgede uygun diyorlar? Uygunluk nedir? Kişinin kişiye özel bir şeydir. Benim için on bin T L uygundur. Sizin için üç bin T L fiyat uygundur. Benim için Beşiktaş uygundur. Sizin için Esenyurt belki uygundur. Yani onun için e, yani demin dedim ya, böyle bir sorunun net cevabını hiç kimse veremez.
Hı hı.
Kişinin kendi bütçesi, sosyal yapısı, yaşam şekli, e, iş yerine uzaklığı ve yakınlığı. Bunun hepsi bir etkendir ve kişinin uygunluk ölçüsü bu şekilde gelişir ki İstanbul'da yirmi milyona yakın insan yaşıyor, yirmi milyon tane kriter demektir. Bu yüzden ama yine söylüyorum, emlak piyasası topyekün hareket eder. Düşüş başlayınca bütün il ve ilçelerde, çıkış başlayınca da kendi ölçüsüyle tabii, kendi ölçüsüyle bütün il ve ilçelerde bu çıkış ve düşüş aynı oranda devam eder.
Hı hı. <clears throat> Eee, kira fiyatlarındaki düşüşten bahsettik. Hani siz de öngörüleriniz iki bin yirmi üçte daha çok düşeceği ama bir tarih verecek olursak hani bu düşüş hani hangi aydan itibaren başlar? İşte pik noktası ne zaman olur? Bunları merak ediyorum.
Yani ben, bizim tahmin tabii bunlar bir tespit.
Tabii, öngörüleriniz, evet.
Ee, tabii tabii bir öngörümüzdür. Yıl sonu itibariyle, yani bu yılın sonu itibariyle ve e, iki bin yirmi üçün ilk yarısında e, bu fiyatlar yüzde yirmi yirmi beş daha düşecek diyoruz. Bizim çözüm önerilerimiz devam ediyor.
Hı hı.
E, yani hükümetimiz sağ olsun bizi dinliyor. Dinlemeye devam ederse bizde çözüm önerisi oldukça fazla, onu söyleyeyim. Çünkü biz e, dediğim gibi tam piyasanın içinde olan bir ekibiz e, ve şu an e, tespitlerimiz bu yönde. E, aynı zamanda bu işle ilgili e, yani bu işin araştırmasını yapan e, ekiplerimiz, yönetim kurullarımız, bölge temsilcilerimiz ve on bine yakın üyemiz var İstanbul genelinde.
Peki, verdiğiniz önemli bilgiler için çok teş- teşekkür ederiz. Çok faydalı bilgiler. Milyonların merakla beklediği birçok soruya yanıt buldu sizinle birlikte. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.